İnsan olarak hep daha fazlasını istemişizdir. Biz şu an Keban'ın Akçatepe köyünün Acısu mezrasındayız ve Rahime Ana'nın yıllardır içerisinde yaşadığı ve şu an yıkılmaya yüz tutmuş evine hep beraber bir tanıklık edelim. Penceresiz, çökük zeminli, çatısız, soğuk, koltuksuz ve yıkılmaya yüz tutmuş bir ev. İçerisinde ise bir insan, bir anne. İşte dilsiz Rahime Ana'nın yaşam savaşı. Evet, Rahime Ana'nın kaldığı ev burası. Şu an evin mutfak kısmındayız. Mutfak kısmı gördüğünüz gibi şu an yıkılmak üzere. Her an her şey olabilir. Rahime Ana burada gördüğünüz gibi yemeğini yiyor. Burada sadece bir buzdolabı var ve köylülerden aldığı gıdaları burada ancak muhafaza edebiliyor. Küçük bir ocağı var burada. Burada yemeğini yapıyor. Gördüğünüz gibi burası evin mutfak kısmı ve pencereler sadece tahtayla tutturulmuş. Dışarıdan inanılmaz bir soğuk hava geliyor. Rahime Ana her an hastalıkla baş başa kalabilir. Burası ise Rahime Ana'nın oturduğu, yattığı, senelerini geçirdiği evi. Evinin oturma odası ve yatak odası. Burada ise geceleri uyuyor. Şu sert zeminde gördüğünüz gibi uykusunu geçiriyor. Burada hiçbir koltuk, kanepe, hiçbir şey yok. Sadece Rahime Ana'nın döşeği var ve zeminin ne kadar tehlikeli olduğunu görmek istiyorsanız yere böyle basmanız yeterli. Rahime Ana yıllarını burada geçirdi ve evinin penceresi de burası. Dilsiz Rahime Ana, Keban'a bağlı Akçatepe köyünün 12 hanelik Acısu mezrasında yaşam savaşı veriyor. Köylü vatandaşların yardımlarıyla yemeğini pişiren Rahime Ana, tek göz evinde hayatını sürdürmeye çalışıyor. Tuvaleti ve banyosu olmayan bu ev Rahime Ana'ya isyan ettirecek kadar yıkılmaya yüz tutmuş. Ne var burada? Bunlar ne? Rahime Ana'nın tüm çocuklarının farklı şehirlerde yaşadığını, onun ihtiyaçlarını gidermek için vekaletini üzerine aldığını söyleyen Akçatepe Köyü'nün muhtarı Hasan Basri Özdemir, Sosyal Yardımlaşma Genel Müdürlüğü tarafından Rahime Ana'nın ölen oğlunun 290 lirasını maaş olarak kullandığı için yardım dilekçelerini geri çektiğini söyledi. Muhtar Özdemir iş adamlarına seslendi.
Rahime teyzem 70 yaşındadır. Evinin durumu belli. Biz Keban Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na başvuruda bulunduk. Ama yıllar önce vefat eden bir oğlundan dolayı sigortalı görünüyor. Yani 290 lira şu an aylık alıyor. Ama onu biriktirip onunla ev yapma imkanı bu devirde olmadığı için biz Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na başvuruda bulunduk. Sigortalı göründüğü için Ankara'daki Sosyal Yardımlaşma Genel Müdürlüğü olumsuz cevap verdi bize.
Kaymakamlığın yapacak bir şey kalmadı dolayısıyla. Rahime teyze için, dilsiz Rahime teyze için isteğim şu. Elazığ içinde ve Türkiye satına yayılmış Elazığlı iş adamlarından, zenginlerinden Rahime teyzeyi de yaşanabilir bir ev yapacak kadar, yapılabilecek kadar bir yardımın bize tarafımıza verilmesini istirham ediyorum. Elazığlı zenginlerden. Elazığ'ın içinde olur, Türkiye satına yayılmış olur veya dışarılarda, yani yurt dışında da olabilir. Rahime teyzeye yaşanacak kadar, yaşayabilecek kadar 80, 70, 80 metrekare bir ev yapabileceğimiz bu tuğla, çimento, demir de olabilir, nakit para da olabilir. Her türlü yardımları zenginlerimizden istiyoruz.
Akçatepe Köyü Muhtarı Hasan Basri Özdemir, inşaat malzemesi veya para yardımı yapıldığı takdirde evin inşaatında çalışacaklarını da söyledi.
Bütün yıllar boyudur ki yiyecek, içeceği bu 12 hanelik mahalle ödemektedir. Yani kimin sofrasına giderse, hangi sofra yerde görürse, hangi evde içecek, yiyecek bulduğu zaman orada ihtiyacını karşılıyor. Bu mahallede serbesttir. Bizim Türk geleneklerinde de bu vardır. Bu mahallede özellikle dilsiz Rahime teyze için bütün bunlar serbesttir. Bu insanlar Rahime teyzeye eğer inşaat malzemesi veya nakit para gelirse inşaatından çalışacaklarına, ben dahil çalışacaklarına da eminim.